You look a little thin, man. you got to be hungry. Yeah, I could eat. Hell Chicken, man. No discussion. Down, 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 down. Our moms get here. We got to talk about it. En sevmediğim görevlerden bir tanesi yapacağız <gülüyor> <gülüyor> Bak şimdi burada adam bir sürü şey yapıyor falan buraya geçerdi direkt Go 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 Burada hiçbir türlü itmeyeceğim <laughs> Polis geçiyor bak yanından eline <laughs> şeyle güldür. Sana anlatıyorum kız. Konuşma dedikle de tamam. <laughs> Sus demedik yani. evet şu an kayıttayım. Konuşabilirsin. Sıkıntı yok. Vur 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 vur. Kes. Biliyorum birileri gezdim ama. Durun lan şunlar da şunu da vurun lan şunu da vurun hadi. Bir saniye bekleyin geliyorum. Aa silah yok. Silahlar alalım. Oha ballastlar ne yapmış bu? Göre bak ne kadar hızlı bitti. <laughs> bu kadar diyebiliyorum. Ay ne hasta olmuşum var ya. Bak düz. Hemen yavaş ya. All Evet, managed to do was eat my damn food up. Evet, yeah, we're getting cold. Y'all nah, get ya. Adam, hayvan ya, bir kere çok iyi. Anam tüketici. <laughs> Sadece tüketiyor. Üretmeden hey, tüketiyor. Hey, thanks, hey. hey teşekkür ederim adamım. Ve buradan birinci bölüm bitiriyoruz. Biz için teşekkür ederiz. Diğer bölüm yakında gelecektir.